Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki en güçlü karakterleri bırakacağız. En güçsüzlerini sileceğiz.
Evet.
Tamam, Shelly güçlü mü?
Şimdi hayır değil.
Sil o zaman.
Şöyle sileyim.
Evet. Nita da Nita da gitti ama onun yanında.
Şöyle gitti.
Colt güçlü müdür?
Evet, Colt güçlü.
Bence de Colt güçlü. El Primo.
El Primo güçlü. Yok ya, değil bence. Siliyorum.
El Primo gitti.
El, El Primo gitti.
Barley?
Bari iyi. Değil.
Bence iyi değil.
<laughs> Evet, Barley de iyi değil. Şunu da Poco'yu da sildik.
Poco da iyi değil. Bull bence biraz iyi.
Brock da iyi.
Hı hı. Süper Ender.
Dynamike.
Dynamike. Bomba atan var ya, iki bomba.
Evet ya, o kötü. Ben onda her zaman ölürüm.
Tamam. Sence tek güçlü mü? Üç tane bomba atıyor başına.
Hayır, o çok kötü.
sekiz bit bence iyi.
O da kötü. Belki Rico iyi. Sen sil, ben tutayım.
Sence Rico iyi mi? Dur, sekiz bit.
Rico değil.
Rico da değil. Tamam. Darryl.
Dali de değil. Penny de değil. K da değil.
Carl. Jackie, Gus.
Jackie iyi değil. Gus iyi. İyi dedim. <laughs>
Gus yazalım yine.
Heh.
Gus.
Tamam. Şimdi destansı.
Destansı.
E burada ne yazıyordu?
Ee, Edgar silinmiş. Edgar.
Aslında Edgar yani iyi. Ondan silmeyelim. Ee,
A'sı gözükmüyor ama. Mandy.
Mandy iyi değil.
Emin misin? Ben sileyim, bırak. Bo.
Bu iyi. Ben onda kazanıyorum.
Ems.
Ems iyi.
Ee, Stu.
Stu kötü.
Piper.
Sen de seçsene, ben niye?
Hmm, bence Piper iyi.
İyi.
Pam kötü bence.
Ya. Frank iyi. Bibi iyi, iyi değil.
Bence de değil. B.
B iyi değil.
Bence Nani iyi.
Evet.
Griff.
Şimdi Aso hala.
Griff.
Griff iyi.
Grom.
Sen seç.
Bence kötü. Bonnie. E, Bonnie.
Sen seçsene.
Ee, bence kötü. Gale bence
Kötü.
bence de kötü. Colette iyi bence.
İyi. Bella iyi. Aş. <laughs>
<laughs> Ash Ash iyi bence.
Eş iyi.
Lola o kadar da iyi değil.
Do iyi iyi.
Bence iyi değil.
Madem sil. Ee, Sam kötü.
Tamam. Maisie bence iyi.
Kötü.
Kötü mü? Tamam.
Hangi de kötü?
Hank de kötü. Ee, Larry ile Per, Peral.
Şimdi hala mı devam destansı?
Evet. Peral.
İyi. Bilmiyorum yani.
Değil mi? Larry ile Lawrie. Larry ile Lawrie.
İyi.
Angelo.
İyi.
Berry.
Değil. İyi.
Shade. Bence Shade iyi.
İyi iyi. İyi.
Bence Meeple da iyi.
Şimdi gizemliler geçti.
Güzel. Mortis iyi mi?
Kötü.
Bence de çok kötü. Max e, bence kötü.
Evet.
Fang iyi.
Frank iyi.
Charlie.
Charlie kötü. Miko iyi. Ali iyi. Tara kötü.
E, bu kim? C Jin kötü.
Sil.
mister P.
mister Beast kötü.
mister Beast değil, mister P.
<clears throat> Banana. Bu da kötü. Bayroy da kötü. Özgüt iyi. Leo iyi.
Ruth.
Rufus iyi. Bus iyi. Eve iyi.
Janet.
Janet iyi. Otis iyi.
Buster.
Buster iyi. Gray iyi. Red Art iyi.
Art. Artie. Willow.
Kötü.
Ay, Willow kötü. Sildim Willow'u. Ee, Dog.
Sen seç.
Bence iyi. Chuck. Ee, bence kötü.
Kötü iyi.
Melody kötü. Bence Melody kötü. Burada Crow ve Leon silindi. Bu kim?
Bilmiyorum sil.
Clancy bence iyi.
İyi.
Mo.
İyi.
Juju. Hmm, ben yarısını silerim.
Naya. Orta. O, Oli iyi. Limi iyi.
Lumi, Lumi.
Lumi.
İyi.
Finx.
İyi.
Jajon.
Bu da iyi.
E, Kenji.
Şimdi efsanevi karakter.
Kenji.
İyi. Spike iyi. Crow iyi.
Crowbo. Leon.
Leon kötü.
Leon kötü.
Evet. Sandy iyi. Amber iyi. <clears throat> Bu ne?
Ee, bu kim?
Mac Mac.
Ha, Meg.
İyi. Sa iyi.
Surge. Chester.
Chester iyi.
Cordelius.
İyi. Kit iyi. Draco iyi. Şimdi yeni karakter geldi. O da ultra efsanevi.
Ultra efsanevi.
O da
Kaze. Sence iyi mi?
bence iyi. Evet, şimdi o kadar çok karakter vardı. Şimdi bu kadar karakter oldu.
Evet, kalanları söylüyoruz. Colt, Bull, Brock, e, Gus, Edgar, Bo, Ems, Piper, Frank, Nani, Griff, Peral, Larry, Lawrie, Angelo, Shade, Meeple, Gizemlerden Fang, Miko, Ali, Squeak, Lou, Russ, Buzz, Eve, Janet, Otis, Buster, Gray, Artie, Dog, Clancy, Mo, Oli, Lumi, Finx, Jajon kaldı. Ve efsaneviden Kenji, Spike, Cross, Sandy, Amber, Meg, Surge, Chester, Cordelius, Kit, Draco kaldı. Ve Ultra efsanevide de Kaze kaldı.
Evet, abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Evet, yorumlara da en iyisi en iyisini yazın yoruma.
Görüşürüz. Görüşürüz. Evet, görüşürüz.